Tam kafadan.
Bahadır ne yapıyorsun sen böyle?
Bir düşman kaldı.
Of Bahadır Blaze.
Kaldırabilecek bir adam var. Hani şu an değil ama canınız azaldığında da size heal verebilecek bir adam var.
Sen Sage almışsın da.
Sage işte. Ben ne dedim?
Oh! Kaşım.
Abi ne oluyor?
Lan arkama atlamış. Dostum Emrecan mesaj at.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tam kafadan.
Bahadır ne yapıyorsun sen böyle?
Bir düşman kaldı.
Of Bahadır Blaze. Hadi be.
Abi ya.
Holy, nice try.
Ona da headshot atmışım da bir tane ben. Bahadır'da da plays oğlum, biliyorsunuz yani, ne yapalım. Bro.
Çekilin yolumdan.
Bruh.
Raze ultisi sen mi açtın? Raze ultisi geldi ama. Yoksa Jett ultisi miydi?
Ney?
Az önce bir ses geldi çekilin yolumdan diye. Kim diyor onu?
Şey at, bilmiyorum ki.
Ultim hazır.
Ama Jett ulti basmıştı az önce.
O zaman Jett'indir ses olarak.
Bir düşman kaldı.
Yol bu S S'i nasıl veriyor lan?
Orada.
Aa, Z tuşu.
Evet ve şey var.
Burası. Buraya dikkat.
Şöyle bir tuş var bak.
Yola çıktım. Buraya bakıyorum.
Yoldayım. Ne bileyim.
Teşekkürler. Orada.
Teşekkürler falan. Güzel.
Yoldayım nasıl yapıyoruz lan?
Yardım edin.
Ee, ben de geri çekme tuşunun, şey geri silme tuşunun backspace'in alttaki tuş.
Spike bende. Düşman görüldü.
Noktalı virgüllü tuş yani. Sonra rezil gibi böyle.
Ha.
Orada.
Bekle.
One guy mid on the door, on the right.
Biri öldü.
Çaktım. İyileştiriyorum.
Ultim var. Aa!
Bomba dostum yolda. Mesaj verildi.
Oha. Adamı yanlışlıkla vurdum oğlum. Daha sağa sol tarıyordum.
Bir düşman kaldı.
Daha çok çalış. Spike yerinde.
Yeme kardeş, yaşamaya çalış. on üç saniye var yani.
Çanta yolda.
Lan.
Çanta yolda.
Aa!
Şu M S I G G Clutch alabilirim.
Güzelmiş o baya.
Evet. Elime de oturacak çünkü. Peki yok mu bir M S I'dan sponsorlukla bana göndermeleri?
Yani sana göndersinler, sen verirsin. Hiç onu dert etmesinler yani. Bence göndersinler hemen. O konuda hiç sıkıntıları olmasın.
Hemen gönderirler.
Bomba dostum yolda.
Oo. Orası dolu ya, çıkma oradan. Pushlayamazlar.
Sağ ol biraz. Çanta yok. Eğlenmeye hazır mıyız?
Hadi. Ah be, ölse var ya çok güzel hareket olacaktı.
Spike bende.
Oh, below on me. Behind the wall.
Çanta yolda.
On the right.
Ah. Vuramadım.
Aa. Minus seven eight. yetmiş sekiz vurmuşum ya. Değiştirilebilen bir dumbbell bulmuştum indirime giren.
Aa.
Uh, two dead on mid.
Onu alacaktım ama.
Hadi bakayım.
Bombama oturdu.
Bir düşman kaldı.
O güzel.
Three dead.
Last was on B. Brimstone was on B.
I kill one on B.
Spike bendeymiş.
Bana doğru.
Aa. Lan. O sağ ol abi.
Spike bende.
Aa yine çıktı, yine çıktı, öleceğim. Ya hep aynısı oluyor ya.
I
Oo. Yiyecektim onu ya. Sonunda kaçtı. Oh.
Haydi.
Two T base. İki tane B, iki tane T base var ya.
Görüş kısıtlanıyor.
Bir düşman kaldı.
Bro.
Üç.
Of güzel vurdu.
Adamın direkt kafasını tuttu aim'i. Neden bilmiyorum.
Tut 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 tut. Kafadan.
İki tane öldü.
Aa nasıl vuramam ya? Bir tane kafa gitmiş. O da altmış sekiz ya. Duvar arkası. Aa, andaki abi.
Operator mu Marshall? Oh, az önce DualShock'u çıkardım ve U S B çıkma sesi geldi.
Abi DualShock'la Valorant mı oynuyorsun diyen var.
Aa! Tabii kardeşim. Jump jump B. Zıpladı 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 zıpladı, bakma sağa sola aşağı bak.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Abi ne olur o mesafeden tek tek sık diyen var.
Last one B.
Nice aim.
<laughs>
Nice aim.
Anladım bro. <laughs>
Vay be. Ne güzel kazandık.
Nasıl vurdu lan onu? Ben o pozisyonda hiç kazanan bir adam görmemiştim.
Burayı beğendim.
Jett'in durumu çok kötüydü
Bizim
Kazanılır ya.
çünkü tam hareket ediyordu.
olsun.
Ve Brimstone duruyordu.
Param var.
Aa,
Param var.
param var. Sonradan görme piçe bak. Hava yapıyor.
Beni affet. Geliyor! Biri gitti.
Dead mid.
Ultim boşa gitti.
Evet, fark ettim. Rezil bir insan olduğun için anca böyle ulti atarsın.
Oy.
Şın!
Helal. Şu sağ taraftaki kutunun sağına Brimstone pustu. Ya. Gerek kalmadı.
Dostum. Nasıl sadece bir mermi gitmiş lan? O kadar sprey yaptık.
Hadi biraz hareket.
Pusmamış oğlum. Hı, Brimstone gene pusmuş.
One in B.
Okay.
Neyse ki Phoenix ultideydi.
Bir düşman kaldı.
Is dead on B?
Helal.
Haydi adam arkadaşını kaldırdı.
Birini kaldırdı.
Çekilin yolumdan.
O ulti bastı. Enemy Jett. Has ulted. Ulti bastı adam ya.
Spike yerinde. Hop yukarı.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ayakta kalan
<laughs>
<laughs> Oh fuck.
son oyuncu.
I'm sorry. I don't have one coming up.
Oo.
İnanılmaz.
<laughs> Elimizdeki roundu verdik ya.
Gerçekten inanılmaz.
Çok kolaydı oğlum round. <laughs> Jett'in oyunu çok güzeldi ama ben Jett'i çok beğendim.
Ben izlemiyordum Jett'i.
<laughs> Karşıda adam çıktı, adam çıkınca Q'ya basıp havaya zıpladı. Yere inene kadar sıktı, yere inince
Fazla param var, haberiniz olsun.
Param var.
tutturamadım mermileri hiç. Halatlarda biri.
Ultim hazır.
Kulaklığı kırıyordum.
Aha sesi geldi. Aa!
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya böyle bağırma ya.
Bu ne yapıyor?
Son otuz saniye. Tek tabanca.
Aa.
Ah be oğlum bu roundu almıştık bu arada ya.
Düşman görüldü.
Attı lan bomba.
Lan ne güzel bombasını at.
Someone on B actually. No?
Bak şimdi bombaya bak.
on üç kaldım da ben o yüzden.
One mid.
Attı bombaya bak.
Nasıl
Yeah, one.
Site'a şey.
kimse ölmez ya.
T-side'e gitti oğlum.
Burada birileri var ha.
Oh.
Adamlar A girdi galiba.
One tap yedim dostum.
Mesaj verildi. Duvar kuruldu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oh man.
Anla ki.
Yeah, actually no one B.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Last.
Twin tunnel.
Middle?
Yes.
Yeah, middle tunnel.
Okay.
Main.
Son on saniye.
Gördüm.
Tamam, otuz üç vurup öldürmüşüm. Canı azmış demek.
Ne gerekiyorsa yapılacak.
Şimdi ben burada pusacağım. Buradan geldiklerinde beni görecekler ve şaşıracaklar.
Biri indi. Ultim hazır.
Gördünüz mü?
Güldük eğlendik.
Burada başka adam yok herhalde.
Ölme vakti.
B'ye gidelim.
Bir düşman kaldı.
Oh, potato
G G.
Nice.
Güzel. Good job.
Daha çok çalış.
Phoenix mid.
Thank you Kurbiyazu.
Alıyorum.
Hadi be.
Görüldüler.
<laughs> Nice.
Nice.
Çekilin yolumdan.
Bir düşman kaldı.
Kaçınılmaz.
Güzel. İki round kaldı. Yalnız benim ulti kullanmam lazım ya. Çünkü ulti görevi sadece tek bir maç için geçerli.
Dolduruyorum.
Şimdi
Fazla
Param var.
bitirirsem iyi olur.
param var, haberiniz olsun.
Güldük eğlendik.
K K one on B.
Ölme vakti.
Başka?
Phoenix mid.
Anla ki. Çok hızlı dönmem lazım oraya.
Daha hiçbir şeyim arıza yapmadı. Hadi bunu bir taçlandıralım. Fazla param var, haberiniz olsun.
Yalnız Bahadır maçtan düştü.
Ultim hazır. Daha da kalmadı.
Nice.
Güzel. Ne yapıyorsun oğlum sen? Yes.
Kal orada.
Uh, two mid.
Neyse, görevi yaptım.
Düşman görüldü. Şansın yok. Orada kal.
Beni kaldır la.
Yeah, nice.
G G.
Nice, thank you for game.
Good job, nice.
Savunucular kazandı.
Dın dın dın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.